Selamlar. Tarihin en ilginç ve en güçlü kurumlarından birinin, yani papalığın kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Nasıl oldu da basit bir balıkçı, yüzyıllar boyunca krallara taç giydiren, imparatorlukları dize getiren bir gücün temelini attı? Gelin, hep birlikte bu inanılmaz hikayeyi keşfedelim. Her şey, yaklaşık 2000 yıl önce, Celile Gölü'nün kıyılarında başlıyor. Orada, Şimon adında, hayatını ağlarını suya atarak kazanan sıradan bir balıkçı yaşardı. O ve kardeşi Andreas, her gün olduğu gibi yine balık peşindeydiler. Ama o gün, hayatlarını sonsuza dek değiştirecek biriyle tanıştılar, Nasıralı İsa. İsa, Şimon'a yaklaşıp o meşhur sözleri söyledi. Artık insan tutacaksın ve ona yeni bir isim verdi: Petrus. Aramice'de, kaya anlamına gelen Kefas kelimesinin Latince karşılığı. İşte bu isim, gelecekte kurulacak devasa bir yapının temel taşı olacaktı. İsa'nın öğretilerini yaymaya başlayan Petrus, ilk başta oldukça sıradan bir figürdü. Hatta zaman zaman inancında tereddütler yaşadığı, hatalar yaptığı da anlatılır. Ama İsa'nın çarmıha gerilişi ve ardından dirilişi olduğuna inanılan olaylardan sonra her şey değişti. Petrus, korkak bir balıkçıdan, inancı uğruna her şeyi göze alan cesur bir lidere dönüştü. Diğer havarilerle birlikte, küçük bir grup olarak başladıkları bu hareketi büyütmek için yola koyuldular. İlk Hristiyan toplulukları, Roma İmparatorluğu'nun her köşesinde filizlenmeye başladı. Ancak bu topluluklar arasında ne bir hiyerarşi ne de merkezi bir otorite vardı. Her şehirdeki kilise, kendi episkoposu, yani piskoposu tarafından yönetiliyordu. Kudüs, Antakya, İskenderiye gibi büyük şehirlerin piskoposları daha saygın kabul edilse de, hiçbiri diğerinin üzerinde değildi. Peki, Roma bu denkleme nasıl dahil oldu ve nasıl öne çıktı? İşte burada Petrus'un hikayesi yeniden sahneye çıkıyor. Geleneğe göre Petrus, hayatının son yıllarını Roma'da geçirdi ve İmparator Neron dönemindeki büyük Hristiyan katliamları sırasında, MS 64 veya 67 yıllarında orada öldürüldü. Rivayete göre, çarmıha gerileceği zaman, "Efendim gibi ölmeye layık değilim," diyerek baş aşağı çarmıha gerilmeyi istemişti. Bu fedakarlık, Roma Kilisesi'ne inanılmaz bir manevi miras bıraktı. Petrus, Roma'nın ilk piskoposu olarak kabul edildi ve ondan sonra gelen her piskopos, Petrus'un halefi unvanını devraldı. Ancak Roma'nın yükselişi sadece manevi bir mirasa dayanmıyordu. İşin içinde çok güçlü siyasi ve coğrafi faktörler de vardı. Roma, o dönemde dünyanın merkeziydi. İmparatorluğun kalbi, tüm yolların çıktığı şehirdi. Bu durum, Roma piskoposuna doğal bir avantaj sağlıyordu. İmparatorluğun başkentindeki kilisenin lideri olmak, diğer piskoposlara göre daha fazla etki ve görünürlük anlamına geliyordu. Ayrıca, Batı Roma İmparatorluğu'nda Antakya veya İskenderiye gibi güçlü rakip piskoposluk merkezleri yoktu.
Roma, batıda tekti. İlk yüzyıllarda Roma piskoposları, kendilerini yavaş yavaş diğer piskoposların üzerinde bir konuma yerleştirmeye başladılar. İnançla ilgili tartışmalarda arabuluculuk yapıyor, doktrinleri belirliyor ve diğer kiliselere tavsiyelerde bulunuyorlardı. Örneğin, 2. yüzyılda Papa I. Victor, Paskalya'nın ne zaman kutlanacağı konusunda çıkan bir anlaşmazlıkta, kendi belirlediği tarihin tüm kiliseler tarafından kabul edilmesi için baskı yapmıştı. Bu, Roma'nın otoritesini hissettirdiği ilk büyük olaylardan biriydi. Asıl dönüm noktası ise 4. yüzyılda yaşandı. İmparator Konstantin, Hristiyanlığı serbest bıraktı ve hatta desteklemeye başladı. Bu, Hristiyanlık için inanılmaz bir zaferdi. Yer altında saklanan bir inanç, birdenbire imparatorluğun en prestijli dinlerinden biri haline geldi. Konstantin, başkenti Roma'dan Konstantinopolis'e, yani bugünkü İstanbul'a taşıdığında ise beklenmedik bir gelişme oldu. Roma'da bir güç boşluğu doğdu. İmparator şehirden ayrılınca, şehirdeki en güçlü ve en organize figür olarak Roma piskoposu, yani Papa öne çıktı. Artık sadece dini bir lider değil, aynı zamanda siyasi bir figürdü. 5. yüzyıla geldiğimizde, Papa I. Leo bu gücü perçinledi. Ünlü Hun İmparatoru Attila, ordularıyla İtalya'yı kasıp kavururken Roma'ya dayandığında, karşısına çıkan kişi bir general değil, Papa I. Leo oldu. Attila ile yaptığı görüşmenin detayları tam olarak bilinmese de, sonuç ortadaydı. Attila, Roma'yı yağmalamaktan vazgeçip geri çekildi. Bu olay, Papa'nın sadece manevi değil, dünyevi bir koruyucu olarak da algılanmasını sağladı ve prestijini arşa çıkardı. I. Leo aynı zamanda, İsa'nın Petrus'a verdiği yetkinin, tüm Roma piskoposlarına miras kaldığı teorisini, yani Petrine doktrini sistematik hale getiren kişidir. Artık Papa, sadece Roma'nın piskoposu değil, tüm kilisenin lideri olma iddiasındaydı. Batı Roma İmparatorluğu 476 yılında yıkıldığında, Avrupa büyük bir kaosa sürüklendi. Krallıklar kuruluyor, yıkılıyor, savaşlar bitmek bilmiyordu. İşte bu karmaşanın ortasında, istikrarı, kültürü ve bilgiyi temsil eden tek bir kurum vardı: Papalık. Manastırlar, antik metinleri kopyalayarak bilginin kaybolmasını engelledi. Papalar, barbar olarak görülen krallarla diplomatik ilişkiler kurdu, onları Hristiyanlığa davet etti. Zamanla, bir kralın meşruiyet kazanmasının yolu, Papa tarafından tanınmaktan ve kutsanmaktan geçer oldu. Bunun en çarpıcı örneği, 800 yılının Noel gününde yaşandı. Papa 3. Leo, Frankların güçlü kralı Şarlman'a Roma'daki Aziz Petrus Bazilikası'nda Roma İmparatoru olarak taç giydirdi. Bu olay, inanılmaz sembolik bir anlam taşıyordu. Yüzyıllar sonra, bir papa, bir Germen kralına Romalıların en büyük unvanını bahşediyordu. Bu, papalığın artık kralların üzerinde, onları atama veya görevden alma gücüne sahip bir otorite olduğunun ilanıydı. Balıkçı Petrus'un mirası, Avrupa'nın kaderini şekillendiren bir güce dönüşmüştü. Orta Çağ boyunca papalık, gücünün zirvesine ulaştı.
Haçlı seferlerini düzenlediler, kralları aforoz ettiler, Engizisyon mahkemeleriyle inanç üzerinde mutlak bir kontrol kurdular. Sadece dini değil, aynı zamanda devasa topraklara sahip siyasi bir güç haline geldiler. Rönesans döneminde papalar, Michelangelo ve Raphael gibi sanatçıları himaye ederek tarihin en görkemli sanat eserlerinin yaratılmasına öncülük ettiler. Vatikan, bugünkü bildiğimiz o muhteşem mimarisine ve sanat koleksiyonuna bu dönemde kavuştu. Elbette bu güç, zamanla yozlaşmayı da beraberinde getirdi. Reformasyon hareketleri, papalığın otoritesini derinden sarstı ve Hristiyan dünyasını böldü. Ardından gelen aydınlanma çağı ve modern ulus devletlerin yükselişiyle birlikte papalığın siyasi gücü giderek azaldı. 1870'te İtalya'nın birleşmesiyle papalık devleti ortadan kalktı ve Papa, Vatikan'a çekilmek zorunda kaldı. Ancak papalık, siyasi gücünü kaybetse de manevi etkisini asla yitirmedi. Bugün Papa, 1 milyardan fazla Katoliğin ruhani lideri. Yaptığı açıklamalar, dünya siyasetinde hala yankı uyandırıyor. Ahlaki konularda küresel bir referans noktası olarak görülüyor ve barış, yoksulluk, çevre gibi konularda tüm dünyaya mesajlar veriyor. İşte böyle. Celile Gölü'nde ağlarını toplayan sıradan bir balıkçının hikayesi, 2000 yıl içinde imparatorlukları şekillendiren, krallara taç giydiren ve bugün bile milyarlarca insanın hayatını etkileyen devasa bir kuruma dönüştü. Tarihin ne kadar şaşırtıcı ve bir o kadar da büyüleyici olduğunu bir kez daha görüyoruz, değil mi? Bu inanılmaz yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Tarihin başka hangi gizemli koridorlarında dolaşmak istersiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.